Değerli arkadaşlarım, edebiyat dönemlerine sırayla devam ediyorum. Püf noktalarını söyleye söyleye gidiyoruz arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk beyanname yayınlayan topluluk. Burası önemli. Soru kökünde buna dikkat etmek lazım. Fecr-i Ati topluluğu geleceğin şafağı demek. Arkadaşlar zaten ismi neyi barındırıyor? Aslında biz geleceğe bir ışık olarak ortaya çıktık diye güçlü bir şekilde ortaya çıkan bir topluluk ama çok kısa süren bir topluluk arkadaşlar. Servet-i Fünun edebiyatının hemen sonrasında ortaya çıkmış ve onların devamı olmaktan öte geçemeyen bir topluluk. Orijinal metinden bir parça aldım, olur da sorularda verirseler diye arkadaşlar. Şimdiye kadar memleketimizde edebiyat kelimesinin haiz olduğu e, önem ve ciddiyeti anlayan ve bu önemi halka ifade eden, tereddüt etmeden söyleyebiliriz ki pek az kimse gelmiştir. Yani aslında biz onlardan farklı olacağız. Biz kendimizden öncekilerden farklı olacağız demişlerdir. Ama e, çok kısa sürede dağılacaklar arkadaşlar. Fecr-i Ati beyannamesini imza atan sanatçılar çoktur arkadaşlar. Sorularda sizi şaşırtmak isteyebilirler. Mesela e, Milli Edebiyat döneminde ismini çok gördüğümüz Yakup Kadri Karaosmanoğlu, ee, daha sonra buradaki bakın Mehmet Fuat Köprülü, önemli tarihçimiz. Yani Milli Edebiyat'ta boy gösteren bir sürü e, şairimizin bu beyannameye imza attığını görüyoruz arkadaşlar. Mesela Ali Canip Yöntem, e, bunları şaşırtmak için sizin karşınıza getirebilirler. Ama önemli olan bu beyannameye imza atan sanatçılardan ziyade sizin karşınıza çıkacak o isim Ahmet Haşim'dir arkadaşlar. Ahmet Haşim için çok özel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Çünkü karşınıza yüzde doksan dokuz çıkacak. Fecr-i Ati'den her sene Ahmet Haşim soruluyor. Onun her yönünü o videoda sizlerin önüne getirmeye çalışacağım. Sonuna kadar topluluğa sadık kalan isim Ahmet Haşim. Bu önemli arkadaşlar. Soru köklerinde nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Fecr-i Ati'nin ne gibi özellikleri var? Bir kere e, sanat sanat içindir anlayışından kaynaklanan aruz ölçüsü devam ediyor. Ağır dil e, hünerdir arkadaşlar. Sanat yapmak için ağır dil e, hünerdir ve aruza uydurmak için de e, ağır dil kullanmak gerekir. Bazen Arapça, Farsça sözcükler kullanmak gerekir. Aşk ve doğa onların e, en çok kullandıkları temalardır. Özellikle Ahmet Haşim'de neyi görüyoruz arkadaşlar? Mesela göl saatlerinde akşamı görüyoruz, gölleri görüyoruz. Aşk ve doğa onların vazgeçilmezidir. Sembolizm akımı önemlidir arkadaşlar. Ahmet Haşim'de karşımıza çıkacak ve aynı zamanda ismini belki de az duyduğumuz e, empresyonizm akımı da Ahmet Haşim'le e, bütünleşen bir edebi akım olacak arkadaşlar.
Müstezatı, divan şiirindeki müstezatı e, daha da serbest hale getirmişlerdir. Müstezat e, demek serbest şiir demek değildir arkadaşlar. Sadece e, mesela uzunlu kısalı her mısrada farklı bir aruz ölçüsü kullanmak demektir. Onlar için söyleyiş güzelliği önemlidir. E, neyi anlatacağımdan ziyade nasıl anlatacağım derdindedirler ve özellikle Ahmet Haşim'le bütünleşen sanat şahsi ve muhteremdir. Muhterem, hatırı sayılır. Sanat önemlidir, hatırı sayılırdır ve ona göre yapılmalıdır arkadaşlar. Şiir duyulmak için yazılan sözden çok musikiye yani müziğe yakındır. E, şu kelimelerde dikkat etmek lazım. Onlar aslında böyle şiirde çok hassas kelimeleri kullanmışlardır. Mesa, şep, gece, melal, hüzün, matem, miyah. E, bunların hepsini okumaya gerek yok. Daha çok bu kelimeleri göreceğiz. Ahmet Haşim'e dediğim gibi özel bir parantez açacağım ve e, bir sonraki videomda sizlerle olacak arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.